Merhabalar, El İşi Keyfi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda yine sizlerle birlikte en son videomda olduğu gibi yine bir yazma oyası modeli göstereceğim. Bir önceki videomda yazmanın ilk olarak yapılışını göstermemiştim. Bunu da sizlere göstermek istedim. Aklınıza takılan bir şey kalmasın diye. İlk başlayanlar için hani ne söylediğimden çok bilgi sahibi olmazlarsa anlayamazlar diye bunda da sıfırdan göstermeyi düşündüm. Bu şekilde ilk olarak yazmamızı başlamadan önce tığlama işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ben tığladım, daha öncesinde hazırladım. Çok küçük bir kısmını sizlerle birlikte yapacağız birazdan. Kullanırken tek renk bir ip kullanacağım bu kez. Tek renk ipimi açtım ben. Daha öncesinden açtığım için sizlere ipimin markasını da göstermek istiyorum. Bu şekilde Leylak 320 no ip, bu şekilde mürdüm rengi bir ip kullandım. Sizler herhangi bir iple yapabilirsiniz. Benim kullandığım ip bu şekilde. Tığım da yine 22 ayar 0,5 milimlik tığ, ince tığımız. Bir tane de makasım var burada. Evet, şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. 3 zincirimizin denk geldiği boşluğa aralıkları bırakarak tığlama işlemine devam ediyoruz bu şekilde. 1, 2, 3. Bu ara boşluklar çok önemli. Çünkü üzerine kuracağımız olacak modelde de, çünkü bu ara boşlukları baz alarak model kurulumumuzu yapıyoruz. Evet, tığlama işlemini bitirdim gördüğünüz gibi. Bu şekilde bitirdik tığlama işlemimizi. Gördüğünüz gibi dört bir etrafını yazmamızın çepeçevre bir şekilde tığladık. Daha sonrasında model kurulumuna geçeceğiz. Model kurulumu için tekrardan sizlere dönüş yapacağım. Evet arkadaşlar, yazmamızın gördüğünüz gibi kenar tığlama işlemini yapmıştık. Daha sonra model kurulumu için sizlere tekrardan dönüş yapacaktım. Modelimi kurdum ben bu şekilde. Dört bir etrafını çepeçevre yazmamızın ördüm. Çok minik bir miktarını bıraktım sizler için. Sizlerle birlikte yapacağız şimdi bunu da. Gördüğünüz gibi çok harika bir model. Tek bir seferde çok Pratik bir şekilde örülüyor. Nasıl desem, bir kenarını bir akşam oturmasında örebiliyorsunuz. Yani o derece kolay giden, zevkli giden bir örnek. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şu şekilde tığlama işlemimizi yapmıştık. Daha sonrasında model kurulumumuzu sizlerle birlikte yapacağız. İpim de şu kadar kaldı. Yani bir tane ip tam yetiyor sanırım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çekiyoruz. Nasıl desem, ilk olarak ikili trabzan yapıyoruz bu şekilde. İkili trabzanımızı yaptıktan sonra üzerine 5 tane zincir çektim. Daha sonrasında 2 tane ip atıyoruz tığımızın üzerine. Hemen trabzanımın bu şekilde tam tepesine batıyorum. Ve bunu tam bir şekilde çekmiyoruz. Gördüğünüz gibi iki tanesini ördüm. Son bir tane kalan ilmeğimi tığımın üzerinde bıraktım. Ve yine iki tane daha doladım tığımın başına. Ve yine aynı noktaya tığımı batıyorum. Daha sonrasında yine iki tanesini örüyorum. Bir tanesini tığımın üzerinde bırakıyorum. İki tane ip doluyoruz tığımızın başına. İkili trabzan yapıyoruz ve son bir tane ilmeğimizi tığımızın üzerinde bırakıyoruz. İki tane doladım yine. Aynı noktaya battım. İki tanesini bıraktık. Yine iki tane doladım. Aynı noktaya iki tanesini bu şekilde, tam bu şekilde 5 tane trabzan yapıyoruz ve hepsini tek seferde gördüğünüz gibi tığımın üzerinden boşalttım. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane zincir çektik ve daha sonrasında bu yuvayı yapacağız. Şimdi biraz önce ben tam çiçeğimizin şu kanadını yaptım. Şimdi bu zincirle de yuvasını yapacağız. Yuvayı yapmak için 9 zinciri çekiyoruz. Daha sonrasında Yapmış olduğumuz o trabzanların o toplama noktasına tığımı gördüğünüz gibi geçiriyorum ve ilmeğimi takıp burada bir zincir çekip yuva oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi o kadar basit ve hemen içerisine tek bir tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 zincirimi çektim. Tığımın üzerine yine 2 doladım. Hep 2 doluyoruz. Yazmamız bitene kadar hep 2 doluyoruz. Bu şekilde trabzan yaptım. 2 dolayarak tam 3 tane trabzan yapacağım. Evet, 3 tane trabzanımızı yaptık. 4 oldu. Baştaki zincirle beraber sayıyoruz. 5 tane olacak. 5 tane trabzanımız olduktan sonra 3 zincir çektim ve yuvaya dönüş yaparak burada yaprağımızı tamamlayıp kapattım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 2 tane tığımın üzerine ilmek attım ve trabzanımı oluşturdum. Bu şekilde şimdi 1, 2, 3 zincir çekip yuvaya dönüş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yaprağımızı kapattık. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Yine trabzan oluşturuyorum. Üçüncü trabzanımızı yapıyoruz. 3 tane trabzan oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Yuvaya yine dönüş yapıp kapattık. Bu şekilde ilk yaptığımız kanatla birlikte 4 kanat oldu ve 5. kanadımızı yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincirimizi çektik. Tıpkı bu ilk başta yaptığımız gibi aynı işlemi yapacağız. Tığımızın üzerine 2 tane ilmek attım ve yine aynı şekilde 2 tanesini ördüm. Son bir tanesini tığımın üzerinde bıraktım.
2 tane ördük. Bir tanesini tığımızın üzerinde bıraktık. Yine aynı şekilde 5 tane olacak. 5 tane oldu ilmeğim. Şimdi tığımın üzerine ip alıyorum ve tek seferde hepsini örüyorum gördüğünüz gibi. Bir tane zincir çekiyoruz burada. Daha sonrasında şimdi çiçeğimizi bitirdik. 1 2, 2 doladık yine tığımızın başına ve trabzan yapacağız. Trabzan yapmak için de alttan tığlama işlemini sayıyoruz. Bu şekilde diğer trabzandan itibaren ortada kalan 1, 2, 3, 4. Dördüncüye batıyorum bu şekilde. Trabzan yaptım gördüğünüz gibi. Eğer ki sizin tığlama işleminiz daha sıksa 5.'ye batın. O şekilde ayarlayın. Benimki bu şekilde tam geldiği için ben dördüncüye battım. 4 aralık bıraktım. Yani arada 1, 2, 3. 3 tane tığlama işlemi bıraktım bu şekilde. Eğer dediğim gibi sizinki eğer sıksa o aralığı siz kendi göz kararınızca ayarlayın. Bu şekilde duruyor benimki gördüğünüz gibi. Bir de ütü bastığımız zaman harika bir model oluyor. Asla ütü istemiyor. Şimdi yine bir tane daha göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi trabzanımızı yaptık. 2, bir tane zincir çekmiştim ben. 3, 4, 5. 5 tane zincir çekiyoruz. Daha sonrasında yine tığımızın üzerine ip aldık ve trabzanımızın gördüğünüz gibi tam tepesine böyle önde kalan ilmekler var. Oradaki o boşluğa tığımızı batıyoruz. Bu şekilde. Evet. 5 tane oldu. Yine şimdi tek seferde örerek kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 zincirimizi çekip şimdi yine yuva yapacağız. Evet, 9 zincirimizi çektik. Bu şekilde ilmeğimizi biraz uzun bırakalım ki bize kolaylık sunsun. Bu topladığımız olan ilmeklerin arasına gördüğünüz gibi tığımı geçiriyorum ve burada bir tane yuva oluşturuyoruz. Ve hemen yuvamızın içerisine bir tane sık iğne yapıyorum.
1 2 3. 3 zincirimi çektim. 2 tane ip aldım tığımın üzerine ve trabzan yapıyoruz. 3 tane trabzanımızı yaptık. 3 tane zincir çekiyorum ve yuvamızın içerisine dönüş yaparak yaprağımızı tamamlıyoruz, çiçeğimizi. 2 3 zincir çekiyorum. 1 2 3. Tığımın üzerine 2 tane doluyorum. 3 seferde çıkararak trabzanımızı bitiriyoruz. 3 zincir çektim. Yine dönüş yaptım yuvama. 1 2 3 zincir çekiyorum. Yine trabzanımı oluşturuyorum. Evet, 1 2 3 zincir çektim. Dönüş yaptım yuvama. Gördüğünüz gibi 4 tane oldu. 5.'yi de 1 2 3 4 5 zincir çektim. Tığımın üzerine 2 tane ip aldım. 2 doladım. 1 2 tanesini ördüm. Bir tanesini tığımın üzerinde bıraktım. Yine 2 tane ip doladım. 1 2 2 tanesini ördüm. Bir tanesini bıraktım yine. 2 ördüm, bir tane bıraktım. Yine tığımın üzerine 2 tane ip attım. 1 2. Şimdi gördüğünüz gibi 5 tane oldu. Daha sonrasında hepsini tek seferde örerek kapattım. Bu kadar basit. Şimdi tığımın üzerine yine 2 tane ip doladım. 1 2 3 dördüncü tığlama işleminin içerisine hemen trabzan yapıyoruz. Yine 2 tane. Bir tane daha göstereyim mi göstermeyeyim mi kararsızım. Bir tane daha göster. Evet, 5 zincirimi çektim. Tığımın üzerine 2 tane ip doladım yine. Ve ikili trabzanımızın tam tepesine battım. Gördüğünüz gibi 2 tanesini ördüm. Bir tanesini tığımın üzerinde bıraktım. Şu şekilde gösteriyorum. 2 tanesini ördüm. 2 tane daha ördüm. Bir tane bıraktım. 2 tane tığımın üzerine ip doladım.
İki tanesini ördük. Bir tanesini bıraktık. İki tane tığımın üzerine ip doladım. Bu şekilde tam 5 tane olacak. 2, 4, tam 5 tane oldu. Hepsini tek seferde örüyoruz. Gördüğünüz gibi 5 tane olduktan sonra baştaki zincirle beraber sayıyoruz. O şekilde 5 tane olacak. Ve bir tane burada zincir çekerek kapatıyoruz burayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tam 9 tane zincirimi çektim. Daha sonrasında tığımı çıkardım ve burada toplu bir şekilde kapattığımız sık iğnelerimizin içerisine tığımı geçirip ve zincirimin ilmeğin içerisinden alıp burada bir zincir çekerek burada bir yuva oluşturdum. Ve hemen yuvamın içerisine bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine tığımın üzerine 2 tane ip attım. 2 trabzan yaptık burada. Tam 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve yuvamın içerisine tekrardan dönüş yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine ikili 2 tane ip doladım. Trabzanımızı yine oluşturuyoruz. Bu şekilde yazmamız bitene kadar dikkat ederseniz hep ikili. Hep ikili atıyoruz. Tığımızın üzerine hep iki ilmek alıyoruz. Normalde trabzan bazen tek ilmekle yapılıyor. Bunda iki tane. İki tane attım. Yine 3. Tam ortada 3 tane trabzan oluyor. Baştakiyle birlikte zincirle birlikte sayıyoruz 4 ve 3 zincir çekiyoruz ve yuvaya dönüş yaptığımızda 5 kanat oluyor gördüğünüz gibi. Tamamladık. 1, 2, 3, 4. Burada da 5 yaprak olduktan sonra çiçeğimizi kapatıyoruz. 3, 4, 5 zincir çektim. Son yaprağımı yapacağım. Yine 2 tane ip doladım. Böyle İki tanesini örüyoruz. Bir tanesini tığımızın üzerinde bırakıyoruz. 1, 2. Bir tanesini bıraktık. Yine iki tane ip aldım. 1, 2. Şimdi bütün ilmeklerimi tek seferde örüyorum. Bir tane zincir çekerek burada yaprağımızı oluşturup kapatıyoruz. 1, pardon, hiç zincir çekmiyorduk. 1, 2 tane doladım. Yine 1, 2, 3, dördüncüye bu şekilde batıyoruz. Evet, son bir tane kaldı. Onu da ben örüp yazmamızın bitmiş halini sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde gayet basit, kolay bir örnek. Hepinizin de örmesini tavsiye ederim. Çok zevkli geçiyor gerçekten de ve uğraştırmıyor. Bir önceki ördüğüm çok uğraştırmıştı. Tek tek ördüm falan. O da güzel oldu ama eğer ki siz çok uğraşmak istemiyorsanız, böyle bir kolay pratik bir model arayışı içindeyseniz bu model tam da sizlere göre. Bir videomuzun daha sonuna geldik böylelikle. Farklı videolarda, farklı projelerde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın. El İşi Keyfi kanalını her